Daha önce varyantsız bir ürün reçetesi nasıl tanımlanır onu ele almıştık. Bu videoda varyantlı bir ürün reçetesi nasıl tanımlanır onu ele alalım. Yine ürün kartlarının oluşturulmuş olması gerekir. Ürünlere bakalım. Benim üretilecek olan ana ürünüm masa. İçerisine girdiğimde rotalarda üretim rotasının işaretli olduğunu görüyorum. Ve varyantlarda iki varyantının olduğunu görüyorum. Kırmızı renkli ve mavi renkli masa. Ürünlere tekrar geldiğimde bileşenleri boya, masa ayağı, masa üstü ve vida. Masa ayağının, masa üstünün ve vidanın masanın her iki varyantı içinde tüketilebilmesini istiyorum. Boyanın ise iki rengi olduğunu görüyorum. Kırmızı renkli boya ve mavi renkli boya. Kırmızı renkli boyanın sadece kırmızı masa üretiminde kullanılmasını, mavi renkli boyanın ise sadece mavi renkli masa üretiminde tüketilmesini istiyorum. Şimdi bunun ürün reçetesini oluşturalım. Ürün bölümünden masa ürününü seçtim. Bu masa ürününün sadece kırmızı renkli olan varyantına ait bir ürün reçetesi tanımlamak istersem yukarıdaki ürün varyantı bölümünden sadece kırmızı renkli masayı seçerim. Altına da sadece kırmızı renkli masanın üretiminde tüketilecek bileşenleri tanımlarım. Ancak bu işlem adımları uygulanırsa tüm ürün varyantları için ayrı bir ürün reçetesi tanımlamış olurum. Ben tek bir ürün reçetesinde bu işlemleri yapmak istiyorum. Bu yüzden yukarıdaki varyantı boş bıraktım. Bu varyant işini satırdaki varyantlarda çözüyor olacağız. Miktar kısmına 1 dedim. Rotalardan montaj rotasını işaretledim. Boom türü kısmından masayı bizzat ben üreteceksem bu ürünü üretin olarak seçiyorum. Eğer fasonda üreteceksem fason parametresini seçip altına da fason firma tanımını yapıyorum. Eğer ben bu üretim emrini fiil olarak takip etmek istemiyorsam, sadece hayali olarak tüketilecek olan bileşenlerin kaydına girmek istiyorsam Kit Phantom seçeneğini işaretliyorum. Ben bu ürün reçetesi için bu ürünü üretin olarak işaretledim. Bileşenlerimi tanımlıyorum. Masaüstü, masa ayağı, vida ve boya bileşenlerini tanımlıyorum. Masa üstünün bir tane tüketilmesini, masa ayağının 4 tane tüketilmesini, vidanın 8 tane tüketilmesini, boyanın yine bir tane, mavi boyanın da yine bir tane tüketilmesini istiyorum.
Masa üstünün tüm varyantlarda tüketilmesini istediğim için varyantlar bölümünü boş bırakıyorum. Masa ayağının da aynı şekilde tüm varyantlarda tüketilmesini istediğim için yine boş bırakıyorum. Vidanın da aynı şekilde tüm varyantlarda tüketilmesi için varyantlar bölümünü boş bırakıyorum. Kırmızı renkli boyanın sadece kırmızı renkli masa üretiminde tüketilmesini istediğim için varyantlar bölümünden kırmızıyı işaretliyorum. Mavi renkli boyanın ise sadece mavi renkli masanın tüketiminde kullanılmasını istediğim için varyantlar bölümünden mavi renkli varyantı seçiyorum. Operasyonlarda tüketilenler bölümünde bileşenlerin hangi operasyonlar aşamasında tüketilmesini istiyorsam onları seçiyorum. Masa üstünün montaj operasyonunda, masa ayağının montaj operasyonunda, vidanın montaj operasyonunda, boyaların ise boyama operasyonlarında tüketilmesini istiyorum. Bu operasyon bilgileri daha önceki videolarda incelemişseniz montaj rotası üzerinden geldiğini görebilirsiniz. Bu şekilde kaydediyorum. Örneğini yine birlikte yapmış olalım. Operasyonlar, üretim emirleri diyorum. Oluştur diyorum. Ürünler bölümünden kırmızı renkli masayı seçtiğimde altındaki bileşenlerde masa üstü, masa ayağı, vida ve kırmızı renkli boyanın geldiğini görüyorum. Mavi renkli boya gelmedi çünkü o sadece mavi renkli masa üretiminde geçerli. Bunu kaydettim. İkinci bir tane örnek oluşturalım. Mavi renkli masayı seçtiğimde bu kez de masa üstü, masa ayağı, vida ve yine boya, ancak mavi renkli boyanın geldiğini, kırmızı renkli boyanın gelmediğini görüyorum. Çünkü kırmızı renkli boya sadece kırmızı masa üretiminde geçerli olacaktır.